Doki Doki Literature Club. Eminim hepiniz bu oyunu hayatında en az bir kere duymuştur çünkü oyun çok popüler ve çok seviliyor. Ekranda gördüğünüz bu dört güzel ve şirin kızın edebiyat kulübünde şiir yazmasıyla alakalı olan hikayelerini anlatan oyunun mantığı ve oynayış şekli aslında çok zor değil. Zaten bir görsel roman oyunu olduğu için asıl önemli olan şey oyunu oynamak için gerekli tuşları ezberlemek değil de oyunun hikayesini aklınızda tutabilmek olur. Replikleri geçmeniz, kızları etkilemek için şiir yazmanız ve önünüze çıkan seçenekleri seçerek oyunu devam ettirmeniz yeterlidir. Eğer görsel roman seviyorsanız Doki Doki sizin için iyi bir oyun tercihi olabilir. Çünkü Danganronpa gibi yüzü aşkın karaktere sahip bir oyun değil. Karakterler kısaca Yuri, Monika, Sayori ve Natsuki. Bir de son olarak bizim oynadığımız ana karakter. E, evet, tek erkek biziz.
Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla.
<coughs> Her neyse, bu önemli bir konu değil. Tabii bizi en alakadar edeni kulübün başkanı Monika. Dört kızın arasındaki en güzel, en zeki, en değerli, en başarılı, en tatlı, en sakin olanı Monika. O mükemmel, o kusursuz, o eşsiz, o Monika. Sadece Monika. Oyun hakkında bir bilgisi olmadan oyunu görenler için Doki Doki bir Barbie oyunundan farksız gibi gözükebilir. Fakat eğer ki bu oyunu Steam'de aratırsanız oyun psikolojik korku olarak geçiyor. Evet, bu birazcık Barbie ile alakası olabilir. Oyunun genel olarak hikayesi şu şekilde. Çocukluk arkadaşımız Sayori aynı zamanda bize bir süredir aşık. Bu yüzden bizimle hep yan yana olmak istediği için bizi kendi edebiyat kulübüne götürmeyi teklif ediyor. Başta reddetsek bile bir süre sonra kabul ediyoruz. Kulüpte bizi üç tane kız karşılıyor. Evet, bunlar Monika, Natsuki ve Yuri. Monika kulübün başkanı olarak herkesten şiir yazıp ertesi gün okula getirmesini ve herkese okutmasını istiyor. Eve gittiğimiz zaman ise bu kızlara şiir yazıyoruz. Seçtiğimiz kelimelerde en çok hangi karakterin chibi versiyonu tepki verirse bir sonraki gün o kızla vakit geçirme şansımız oluyor. Oyun bu şekilde üç gün sürüyor. Üçüncü günün sonunda ise oyunun asıl korku tarafı başlıyor. Normalde hangi seçenekleri seçerseniz seçin oyun aynı sona ulaşsa da bazı oyun dosyalarıyla oynamak sizi altı farklı sona götürebilir. Ben de bugün sizlere bu oyunun bütün sonlarından bahsedeceğim.
Şaka yapıyorum. Hiçbir numara falan bildiğim yok. Ama bana birazcık zaman... Seni korkuttum mu? Evet, Just Monika. Oyunu hiç sıfırlamazsanız, dosyalarla hiç oynamazsanız ve dümdüz bir şekilde oyundaki replikleri geçerek devam ederseniz bu sona ulaşacaksınız. İki gün boyunca Yuri, Natsuki veya Sayori'ye şiir yazdıktan ve onlarla vakit geçirdikten sonra Sayori'de bir değişiklik hissedeceksiniz. Sayori artık mutlu değil de daha yorgun ve bitkin bir halde görünecek ve üçüncü gün okula gelmeyecek. Monika üçüncü gün okulda Natsuki ve Yuri varken bir festival olduğunu ve edebiyat kulübü olarak bu festivale katılacaklarını, bunun için herkesin bir şey yapmasını istediğini söyleyecek. Siz de Sayori, Yuri, Natsuki veya Monika'ya festival hazırlığında yardım etmek için seçim yapacaksınız. Ancak bu seçimi yaparken unutmamanız gereken şey bütün kızların size saplantılı aşık olduğu. Tsundere Natsuki ve Yandere Yuri size sinir bozucu şekilde aşık olduğu için eğer Monika veya Sayori'yi seçerseniz itiraz edecekler ve siz de illa ikisinden birini seçmek zorunda kalacaksınız. Ben Natsuki'yi seçmiştim fakat Yuri'yi veya Natsuki'yi seçmenizin hikaye açısından bir farkı yok. Natsuki ile kek, Yuri ile ise süsleme yapacaksınız. Ancak iki kızı da evinizden uğurladıktan sonra seçtiğiniz kızla tam yakınlaşacakken Sayori yanınıza gelecek ve seçtiğiniz kız utanıp kaçacak. Burada ise oyun sizin bu oyun karakterleri için üzülmenizi sağlayacak bir sahne verecek. Sayori sizi seçtiğiniz kızla gördüğü için sizin yeni arkadaşlar edinmenize sevindiğini söyleyecek. Sohbet biraz daha ilerledikçe Sayori size bir süredir aşık olduğunu ama bu duygularını kontrol edemediği için Tanrı tarafından cezalandırıldığını düşündüğünü söyleyecek. Oyun tam bu sahnede size seçmekte çok zorlanacağınız bir seçim ekranı gösterecek. Sayori, seni seviyorum veya Sayori, sen benim her zaman en değerli arkadaşım olarak kalacaksın. Oyundaki bu durumu gerçek hayatta yaşasanız yine bu iki seçenek arasında gidip geleceğiniz düşüncesi size bu oyunu daha gerçekmiş gibi hissettirebilir. Ama rahat olun. Ne seçerseniz seçin oyunun sonu yine aynı olacak. Tek fark, eğer ki seni seviyorum derseniz Sayori ile orada sevgili olacaksınız. Ama eğer ki sen benim en yakın arkadaşımsın derseniz işte o zaman Sayori bunun tekrardan bir ceza olduğunu söyleyip yanınızdan ayrılacak. Ertesi gün yani festival gününde sınıfta Monika ile karşılaşacaksınız. Size Sayori'nin masada bıraktığı bir şiir olduğunu söyleyecek. Şiire baktığınızda bu şiirin normal bir psikolojiyle yazılmadığını anlayacaksınız. Çık kafamın içinden, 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 çık kafamın içinden. Senin için en iyi olduğunu bildiğim şeyi yapmadan önce çık kafamın içinden. Dediklerini dinlemeden önce çık kafamın içinden. Seni ne kadar sevdiğimi göstermeden önce çık kafamın içinden. Bu şiiri yazmayı bitirmeden önce çık kafamın içinden. Ama bir şiir asla bitmez. Sadece ilerlemeyi bırakır.
Şiiri okuduktan sonra aceleyle okuldan çıkıp Sayori'nin evine doğru koşacaksınız. Eve girip odasının kapısına birkaç kez tıklatacaksınız. İçeriden bir ses gelmeyince kendiniz içeri gireceksiniz. Ve Ve bu sahnede Sayori öldükten sonra oyun tekrar başlar. Oyun tekrar başlayınca yine aynı kulübe gidecek ve aynı şekilde kızlara şiir yazacaksınız. Çocukluk arkadaşınız sizin yüzünüzden intihar edecek ama siz onu hatırlamayacaksınız. Ve oyunda artık Sayori diye bir karakter olmadığı için ismi her zaman sansürlü gözükecek. Normalde çalan background müziklerinin aynısı çalacak ancak tonları sürekli bozulacak. Şiirler artık daha garip olacak. Şiir yazma sahnesinde farklı kelimeler, tabii kelime demeye diliniz varırsa, ve delirmiş kızlar olacak. Natsuki her zamankinden daha agresif ve çok küfürbaz olacak.
Sen ne anlarsın ki?
Yuri ise... Ee...
Tek istediğim sana bakmak.
Yuri size aşık olduğunu söyleyecek. Tabii ki bu aşk normal değil. Tam bir sapığa dönüşecek ve size çıkma teklif edecek. Aynı olduğu gibi evet veya hayır demenizin bir önemi yok. Yuri her cevaba aynı tepkiyi verecek. Yuri'nin cesediyle tamı tamına iki gün geçireceksiniz. Yani bütün hafta sonunu bu cesetle bakışarak geçireceksiniz. İki gün sonra pazartesi günü sınıfa Natsuki gelecek. Yuri'nin cesedini gördüğünde kusup kaçacak. Sonra da Monika gelecek. Monika kendi senaryosunun bozulduğunu söyleyerek önce Yuri'nin karakter dosyasını, sonra da Natsuki'nin karakter dosyasını aynı senaryo olduğu gibi silecek. Bu sahneden sonra en başta da gösterdiğim Just Monika sahnesi çıkacak. Bu sahnede Monika ile bayağı bir konuşacaksınız. Hatırlarsanız karakterleri şiir yazarken Monika'ya yazamıyordunuz. Fakat Monika bu sahnede sadece ona özel bir şiir yazmanızı isteyecek. Bunun yanı sıra Monika herkesin bir oyun olduğunu, kendisinin de bir yapay zeka olduğunu söyleyecek. Daha korkuncu, Monika bir yerden sonra burada oyun karakteri olarak sadece kendisinin olduğundan bahsedecek. Yani bizim oyunda oynadığımız ana karakter bile o sahnede yok. Monika oyundaki ana karaktere değil bizzat bize aşık olduğunu söyleyecek. Hatta bir sahnede gerçek hayatta kız mısın erkek misin bilmiyorum diyecek. Eğer ki bir video veya yayın kaydındaysanız Monika bunu fark edecek ve onu kayda almanızın onu rahatsız ettiğini söyleyecek.
Yayında olduğumu biliyor mu?
<gasps> Ne?
Ve Monika bir yerden sonra pişman olduğunu söyleyecek. Arkadaşlarını öldürdüğünü, size olan şeyin aşk değil de takıntı olduğunu ve kendini bu yüzden çok kötü hissettiğini söyleyecek. Ve kendini silip diğer üç kızı geri getirecek.
Monika nerede?
Burada aslında tek gerçek kızın Monika olduğu, Monika'nın diğer kızların beynine eriştiği ve onları kontrol ettiğini anlayacaksınız. Yuri'den hiç beklemeyeceğiniz hareketleri sergilemesinin sebebinin de Monika olduğunu anlayacaksınız. Monika kendini silip diğer kızları getirdikten sonra kulübün başkanı bu sefer Sayori olacak. Ve kulübün başkanı Sayori olduğu için Sayori de bir oyunda olduğunu fark ettiğini söyleyecek. Ve üçüncü sahnede sizi Monika ile olduğunuz sınıfa götürecek. Oradayken size ilelebet birlikte yaşamak istediğini söyleyecek ancak bu ise tek seçeneğiniz hayır olacak. Ve oyunun son sahnesinde Monika tekrar gelecek. Size yazdığı Your Reality ismindeki şarkısını söyleyerek oyunu sonlandıracak.
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you.
Benden nefret mi ediyorsun? Beni ağlatarak eve gitmemi mi istiyorsun? Kulüp kendimi güvende hissettiğim tek yer. Benim için bunu mahvetme. Bunu mahvetme. Lütfen. Yuri hakkında konuşmayı bırak. Onun yerine benimle ilgilen. Sahip olduğum tek şey bu. Benle ilgilen. Benimle ilgilen.
Sadece Natsuki'nin sonu. Bu son aslında oyunun farklı sonlarından biri olarak sayılmayabilir. Çünkü bu son Sayori öldükten sonra oyun tekrarlanınca eğer Natsuki'ye şiir yazarsanız onunla vakit geçirmeniz gerekirken karşılaşacağınız bir son sadece. Oyunun ikinci sahnesinde Natsuki ile vakit geçirdiğiniz zaman da onun hakkında bazı şeyler öğrenmeniz mümkün. Babası tarafından şiddet gördüğünü açıkça belirtiyor.
Babam bunları duysaydı ağzımı yüzümü dağıtırdı.
Ve aynı zamanda yüzünün bozulduğu sahnelerden birinde Monika bunun protein eksikliği olduğunu söyleyerek kafasına bir protein barı atıyor. Natsuki Yuri ile kavga ettiği sırada biz sınıfta değilken Yuri ona bir şeyler söylüyor ve Natsuki ağlayarak sınıftan çıkıyor. Natsuki'nin Things I Love About Papa yani babam hakkında sevdiğim şeyler şiirinde ortada bir istismar olduğunu da anlayabiliyorsunuz. Babam hakkında sevdiğim şeyler. Babamın eve erken gelmesini seviyorum. Babamın bana akşam yemeği yapmasını seviyorum. Babamın bana harçlık vermesini seviyorum. Babamın bana vakit ayırmasını seviyorum. Babamın arkadaşlarım hakkında soru sormasını seviyorum. Babamın bana soru sormasını seviyorum.
Babamın bana yemek yapmak için para vermesini seviyorum. Babamın güneş batmadan eve gelmesini seviyorum. Babamın yemek yapmasını seviyorum. Babam mahremiyetime saygı duyunca seviniyorum. Babam nasıl giyindiğime karışmayınca seviniyorum. Babam arkadaşlarıma karışmayınca seviniyorum. Babam hobilerime karışmayınca seviniyorum. Babamın beni uyandırmadan eve gelmesini seviyorum. Babamın eve yemek bırakmasını seviyorum. Babamın iç sesini kullanmasını seviyorum. Babamın eşyalarımı kendi haline bırakmasını seviyorum. Babamın yanlışlıkla koltuğa para düşürmesini seviyorum. Babam beni fark etmeyecek kadar yorgun olduğunda seviniyorum. Babam bir şey yapamayacak kadar yorgun olduğunda seviniyorum. Babam hiçbir şey yapamayacak kadar yorgun olduğunda seviniyorum. Kanıtlanmamış olsa bile yüksek ihtimalle Yuri, Natsuki'nin babası tarafından tecavüze uğramasıyla onu aşağılıyor. Zaten oyun boyunca ikisi de size yakınlaşmak için birbirini kötülüyor. Mesela Yuri, o küçük piç ise kimse bunu umursamaz gibi şeyler söylüyor. Natsuki'nin sonunda birazcık bu repliğe bağlı. Fark ettiyseniz Just Monika sonunda Sayori ve Yuri'nin ölümlerini görüyoruz. İkisini de Monika yapmış olsa bile biri kendini asıyor, öbürü ise kendini bıçaklıyor. Ancak Natsuki'nin ölümünden bahsetmedim. Çünkü Monika Natsuki'yi bilinmeyen bir sebepten ötürü kontrol edemiyor. Bu yüzden direkt Natsuki'nin karakter dosyasını siliyor. Ama dediğim gibi Natsuki'ye şiir yazarsanız size Yuri'yi kötülerken etraf bir anda kızarıyor ve ters bir şekilde end yani son yazıyor. Ancak oyun sanki bu olay hiç yaşanmamış gibi devam ediyor. Oyundaki rastgele bir jumpscare gibi düşünebilirsiniz. Ancak buna ayrı bir son dememin sebebi Natsuki'nin burada gerçekten boyun kırılmasıyla ölmesi ve son yazması. Size Monika'nın gerçekten sizinle uzun uzun sohbet edebileceğini söylesem bana inanır mıydınız? Evet evet, oyun hakkında veya başka konular hakkında tıpkı bir arkadaşınızla karşılıklı sohbet eder gibi Monika'yla da edebilirsiniz. Aslında zaten Monika'nın kendini suçlayıp evrenden gitmesinin sebebi sizsiniz. Siz Monika'yı silmeye çalıştığınızda Monika kendini silip diğer üç kızı geri getiriyor. Ancak eğer siz Monika'yı silmezseniz sizinle bir sürü konu hakkında sohbet ediyor. Hatta bir Türk kanalı bu sohbetin tamamını kendi YouTube hesabında paylaşmış. O videodan bakarak size bazı şeyleri gösterebilirim. Videonun linkini ise açıklamaya koyacağım. Gidip oradan bakabilirsiniz.
Normalde ölümün çabuk ve acısız olsun diye halatın boynunu kıracağı kadar yüksek yerden atlaman gerekir. Ama o yalnızca sandalye kullandı. Yani bir nevi kendini yavaşça boğulmaya bıraktı. Ama sandalyeden atladıktan sonra fikrini değiştirmiş sanırım. Çünkü halatı parmaklarıyla açmaya çalıştı ve bunu bilincini kaybedene kadar da yaptı. Parmaklarındaki kanın sebebi de bu. Ürkütücü bir şey duymak ister misin? Diğer herkesin dosyalarını silmiş olmama rağmen onları hala hissedebiliyorum gibi. Sanki tüm sözleri havada süzülü duruyormuş, zihnimin derinliklerinde fısıldaşıyorlarmış gibi. Tanıdığın biri öldükten sonra birdenbire zihninde onların sesini duyduğunu bir hayal etsene. Belki de yeteri kadar titiz değildim. Ama başka bir şeyleri de silmekten korkuyorum çünkü o zaman bir şeyleri cidden bozabilirim. Mesela kendimle alakalı dosyaları kurcalarsam kendimi yanlışlıkla silebilirim.
Ve bu da her şeyi mahveder, değil mi? Senin tarafında durumun nasıl olduğunu bilmiyorum ama ikimiz de ne olursa olsun öyle bir şey yapmaktan kaçınmalıyız. Biliyor musun? Kulüpteki diğer herkesin okul dışında da sahneleri olmasını biraz kıskanıyorum. Bu beni okul üniformasından başka kıyafet giyme fırsatı bulamamış olan tek kişi yapıyor. Yazık oldu doğrusu. Senin için şirin kıyafetleri giymeyi çok isterdim. Twitter'da da olduğumu biliyor muydun? Kullanıcı adım Lil Monix üç. Sanırım birisi zahmet edip benim için bir hesap açacak kadar nazikmiş. Ama kullanıcı adımı ben seçtim. Düşüncelerimi paylaşmayı ve dünyayla sohbet etmeyi seviyorum. Gerçek dünyayla. Beni takip etmeyi unutma, olur mu?
Oyunun asıl olayının Monika'nın bize ulaşmak için diğer kızların dosyasını silmesi olduğunu biliyoruz. Ve bu yüzden karakter dosyası önemli bir yere sahip. Özellikle her şey Sayori'nin dosyasının silinmesiyle başlayıp Monika'nın dosyasının silinmesiyle bitiyor. Bu yüzden bu iki dosya oyunun en önemli iki dosyası. Peki oyunu hiç açmadan yüklediğimiz gibi Sayori veya Monika'nın dosyasını silersek ya da ikisini birlikte silersek, sonra da ise oyuna girersek ne olur? İşte bu bizi farklı bir sona götürür. Bunun için kendi bilgisayarımda size ne olduğunu göstereceğim. Bütün oyunlara yaptıkları gibi bazı hayranlar Doki Doki'ye de bazı modlar yaptılar. Ve bu modların da ayrı ayrı sonları var. Ancak bazı forumlar ve internette oyun hakkında bilgi veren bazı kişiler bu oyun modlarını normal oyunun sonlarından biri gibi söyleyebiliyor veya araştıran insanlar mod sonlarını gerçek sonlar sanabiliyor. Çokça mod var ve hepsini koyamam. Bu yüzden en bilindik olanını söyleyeceğim. Monika'ya yapılmış After Story isimli modda eğer ki oyuna üç yıl gibi uzun bir süre boyunca girmezseniz Monika size kırılıyor ve bunu size söyleyerek oyunu tamamen kapatıyor. Bu mod çok yaygın bir mod olduğu için bu modun sonları gerçek son gibi gösterilebilir. Ancak benim videoma koyduğum son dışında hiçbir son gerçek oyunda yok. Ve hayır, bu bir prim değil. Aynı zamanda burada konusundan bahsedersem muhtemelen ihlal yiyeceğim. Natsuki Chill modunda da tamamen cinsel içerikli ve tamamen fantezik bir sona ulaşabilirsiniz. Aslında buraya koymayı çok isterdim ama dediğim gibi ihlal.
Yoksa o mod da bayağı popüler ve onun da bayağı bir videoları çekiliyor. Az önce dışarıda korna sesi basan şoför ananı s**. Ama gerçekten hentai seven biriyseniz yine bir Türk tarafından bu oyun çekildi. Ee, açıklamaya link koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu son oyunda ulaşması en zahmetli olan son ve iyi son demeye dilimin pek varmadığı bir şekilde bitiyor. Biliyorsunuz ki oyundaki tüm kızlar onlara şiir yazmanızla mutlu oluyor ve eğer bir kız bile mutlu olmazsa Monika'ya açık veriyorsunuz. İyi son için First Run dosyasını sildikten sonra tüm kızların size aşık olduğunu bilerek oynamanız gerek. Bu yüzden bütün kızları mutlu etmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için oyunu ilk açtığınızda üç gün sadece seçtiğiniz bir kıza şiir yazıyorsunuz. Üçüncü gün bitiminde oyunu yeniden başlatıyor ve şiir yazmadığınız iki kızdan birine üç gün boyunca aynı şekilde şiir yazıyorsunuz. Üçüncü günün sonunda o oyunu tekrar yeniden başlatıyorsunuz ve bu sefer geriye kalan kıza şiir yazıyorsunuz. Ancak bu sefer oyunu Just Monika sahnesine kadar oynuyorsunuz. Oyun yine aynı şekilde bitiyor ancak bu sefer önünüze Monika'ya ait olmayan bir not çıkıyor. Bu notu Sayori, Yuri veya Natsuki de yazmıyor. Bu not Dan Salvato'dan, yani oyunun yapımcısından bir teşekkür notu. Yani iyi sonu normal sondan ayıran tek şey bir teşekkür notu. Bu özel sona ulaşan özel oyuncuya. Yıllardır görsel romanların ve genellikle oyunların geleneksel medyayı kullanarak mümkün olmayan şekillerde hikayeler anlatma yeteneğine hayran kaldım. Doki Doki Edebiyat Kulübü bunun için bir aşk mektubu. Oyunlar interaktif bir sanattır. Bazıları yeni dünyaları keşfetmemize izin verir. Bazıları geniş yollarda zihninize meydan okur. Bazıları hayat zor olsa da sizi bir kahraman ya da arkadaş gibi hissettirir. Bazıları ise düz eğlencededir ve bu da bir sorun değil. Herkes farklı oyun türlerini sever. Zevk oyunlarını seven insanların karakterler için iyi şeyler hissetmesi onların Escort Sims kurgusal oyunlarını sevmesinin sebebi olabilir. Ya da hayat onlara bir ilişki sunmak için yeterince nazik olmamıştır, depresyonda olabilirler. Eğer kendilerini seviyorlarsa önemli olan budur. Bu atış oyunları, gündelik oyunlar, sandbox oyunları ve diğer her şey için de geçerli. Tercih tercihtir ve farklılıklarımız gelişen bir oyun endüstrisine sahip olmamızın sebebidir. Benim favori oyunlarım hep statükoya meydan okuyanlar olmuştur. Bir başyapıt olmasa bile çılgınca ve farklı bir şey deneyen herhangi bir oyun kalbimde özel bir yer kazanır. Etkileşimli medyanın sınırsız sınırlarını daha da zorlayan şeyler. Oyunun tamamen tamamlanmasını sağlamak için uğraşan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bu oyunu yaparken zevk aldım ve oynarken zevk aldığınızı umuyorum. Edebiyat kulübümün bir parçası olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgilerle, Dan Salvato.